Şu an idam mangasını görüyorsunuz.
Rahat.
Evet.
Hazır ol.
İdam mangası hazırda bekle.
Kalk.
Ee, şu an Türk cezalarına göre, e, Türk Ceza Kanunu'na göre <laughs> şuradaki tavanın <laughs>
Hadi abi. Kaydı yetmeyecek ha. Hadi abi ya.
Sikeceğim seni, çekeceğim kamerayı.
Bak bak. Gülmekten.
şu tavanın infazına şahit olacaksınız.
Evet.
Sapı girsin götüne.
Tavanın idam nedeni <laughs> tavanın idam nedeni şudur. <laughs> Dün bir, biz zorluklarla denizde tuttuğumuz bir tavalık mezgit ve bir tava istavrit balığını bulharca katletmiştir. Bu görmüş olduğunuz tava balıkları pişirmememiz için elinden gelen bütün gayreti göstermiştir. Ve balıkları kendisine yapıştırmak suretiyle ziyan etmiştir. Kediler bile yemedi. Neyse. Bu tava, bu görmüş olduğunuz tava bin dokuz yüz seksen bir yapımı Cem tava. <laughs> Yine aynı yıl, yani bin dokuz yüz seksen bir yılının anayasasına göre yüz altmışıncı madde, iki yüz ellinci paragraf ve yüz yetmişinci bendine göre bu suçlardan dolayı idama öngörülmüştür. İdam edecek olan manga öküz mangası. <laughs> İşte bu manga. <laughs> İşte bu manga. Manga hazırını bozma. Hazırını bozma. Görüyorsunuz öküz başı, manga başı aynı zamanda. Ve şu anda eli silahlı dört e, ölüm mangası bu işi halletmek için tetikte bekliyor.
Ölüm mangası.
Ve tavaya son olarak görüşün olup olmadığı soruldu. Tavada bu durumu bilerek yapmadığını, çok üzgün olduğunu <laughs>
Adaleti yasaklamak acaba
Yaş, yaşlılığıma verin diye bizden merhamet bekledi. Fakat biz e, bu suçu sabit gördük. Aramızda yapılan toplantı sonucunda bu manga tavanın hiçbir hoşgörüsünün olma, olmayacağını ve infazına <laughs> karar verilmiştir. Bu sebepten dolayı
Tamam, kay kayıt doldu ona göre ha.
bu saat itibariyle,
Yaşar bir atış serbest de bir şey de yani komut
bir dakika komutu ben vereceğim. Bu saat itibariyle infazına oy birliğiyle karar verilmiştir. Tavaya başka soru olacak bir şey var mı diye soruldu. Tavada kelime-i şehadet getirmeye şu an başladı sayın seyirciler. Evet, şu an ben tavayı çekiyorum mermileri şeyimize. Tamam mı?
Tamam, atarken bizi göster.
Tamam.
atarken bizi göster.
Evet, mangamız hazır bekliyor. Tüfek! Omza!
Yaşar omuza omuza.
Ama ben hazırlıyorum.
Tamam.
Yaşar omuza. Selam dur. Nişan al. Komutumu bekleyin.
İlk önce Yaşar iki tane atıyor.
Komutumu bekleyin. Evet, tava kelime işaret getirdi. Eşheden la ilahe illallah ve eşheden. Evet. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ulan karşıda insan var.
Salla salla, kimse yok. Bu çok ayı buradan ha. O ne lan?
Ulan karşıda insan var lan öyle.